Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün ağlayan kek yapacağım. 3 tane yumurta kırdım. Bir bardak toz şeker ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Önce bunu çırpacağız. Yumurtamı çırptım. Bir bardak süt ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. 3 kaşık kakao ekleyelim. Elleyelim bunu. 2 paket kabartma tozu, bir vanilya ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Onu elleyelim. Bir kaşık daha ekleyeceğim.
Kıvamı yeterlidir. Borcamı yağladım. Şimdi boşaltıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kekimiz hazırdır. Bu sefer bir yere vuralım, kabarcık çıksın. Şimdi yeterdir. Fırına atacağım. Şimdi krem şantisini yapacağım. 1,5 bardak süt ekledim. Ben bu sefer kakaolu krem şanti kullanacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Kremamız da hazır. Şimdi dolaba alacağım bunu. Kekimiz de pişti. Çok güzel kabardı. Soğumaya bırakacağım. Şimdi çikolata sosunu hazırlıyorum. 2,5 bardak süt ekledim. Bir paket çikolata sosu ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bunu pişireceğiz. Kekimiz soğudu. Bir bardak sütle ıslatacağım. Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi krem şantiye ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da hazır şimdi. Şimdi çikolata sosu ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben şimdi bunu soğumaya bırakacağım. Pastamız da hazır. Çok güzel oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.